Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz kalktık. Dayımla eşim hastaneye gittiler dayım için. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Tost yaptım. Domates, salatalık, zeytin, peynir. Ben dayımlarla yedim. Fırında da böreğim var. Şöyle çayımı da koydum. Çay da oluyor. Bu da böyle. Şey, sucuklu tost Metehan. Sucuklu yaptım. Biz sabah kendimize kaşarlı yaptık. Fırındaki börek de pisseydi.
Siz ne arıyordunuz gıcıkla?
İşlerimi yaptım. Şöyle Şeyma'yla falan. Daha sonra bu bebelerimiz de sıkılıyor. Şimdi Şeyma'yla kendime kahve yaptım. Yapıyorum daha doğrusu. Şöyle yaptım. Şimdi dibek kahvesi yapıyorum. Her zamanki meşhur Adıyaman. Fişe takayım yapayım. Şöyle peçete almıştım biliyorsunuz. Böyle koydum. Şunun şurası da çatlak kırıkmış. Oynuyor ama dikkatli kullanmam gerekiyor. Şu mu? Bu mu? Bu değil. Bir çıt diye ses çıktı. Aha bu. Oynuyor. Şey yapınca şuradan. Burayı bir Japon yapıştırıcısı alıp sürüyüm. Elimde yıkayayım onu şansıma. Bence oydu ya. Kurabiye koydum. Kahveye bastım mı ben? Evet. Heh, daha yeni basmamışım. Üçlü pres yok. Mecbur uzattım oraya. Kahve içeyim, sonrasında BİM'e gideyim. Köfte alayım. Fırına patates vereyim. Çorba yapayım. Pilavlık pirinç alayım. Dünden lahmacun falan var ama onlar olmaz. Bezelye yemeğim de var. O da olmaz. Bakalım. Evet arkadaşlar, kahvem şöyle mis gibi oldu. Ne var kahve makinesi? Şeyma'yla içelim. Bismillah. Fazla koymuşum su ayarını. Dur ya. Şunu hemen bir yıkayayım. Kurulayım. Böyle. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, Şeyma'yı aldım. BİM'e gidiyorum. Alışveriş yapacağız. Dondurma aldık. Benim sevdiğim o da seviyormuş. Merhaba. <laughs> Daha sonrasında eve gideceğiz. Yemek yapacağız. Dayımla eşim gelsin. Dünden lahmacun var. Çorba birkaç şey de yaparım. Sonrasında Esenler'e gideceğiz eğer saat geç olmasa. Olmadı eşim alır ya da Ebru alır toprağa, bakalım.
Görüşürüz. Bu arada hayırlı cumalar. Cuma olduğu için marketler <laughs> kapandı. Hiçbir şey alamadan geri geldik. Girdiğimizde çıktığımız bir oldu. Keşke baştan alsaydım toprağa bırakmadan. Şimdi şöyle mercimek çorbası yapıyorum. Metehan çok yemek seçiyor. Hiçbir şey yediremiyoruz doğru düzgün. Onun sevdiği çeşitleri yapıyorum. Şuraya tel şehriyeli yayla çorbası yapacağım. Yayla çorbasını yiyormuş. Makarna yiyormuş. Bezelye yemeği falan var. Dünden lahmacunum var. Çorba yapıyorum. Bakalım. Şuraya da yaptım. Öyle canlarım. Biz yemeğimizi yedik. Şöyle kaldırdım. Şimdi dayımla eşim geliyor. Yemeğimi ısıtıyorum. Mercimek çorbam da sıcak. Efes Metehan seviyor diye yaptım ama yemedim. Makarna yedi sadece. Bayağı seçiyor da vallahi. Şimdi şöyle kahve yapıyorum. <laughs> Neydi? Şeyma'ya sunum yaptım. Metehan ben de içeceğim de dedi. Bek yapıyorum. Ona vereceğim. Bakalım kaynasın. Şöyle yaptım. Benimki de içeride, şu da kayısı şeyi. İstiyorsan biraz daha açabilirim. Çok kayısı aroması verirse. Bak. Şimdi yemek hazırlıyorum. Afiyet olsun hayatım. Dayımlar gelecek ya Murat'la. Onları ısıtıyorum. Afiyet olsun kuzum. Metehan gitti. O da istemişti. Çıktı dışarı. Şimdi benim kahvem de burada. Buraya bir su döktüm. Bir taşırdım. Şunun içini bir sileyim. Şunları şuraya kaldırayım. Ay. Evet canlar. <laughs> Dayımla eşime de yemeğe verdim. Şeyma'yla hazırlandık. Eyüp'e getirdim. Burada kıyafet baktıracağım. Daha sonra Eyüp Devlet Hastanesi orada resim çekindireceğim. Bu arada dayımın eşi sanmışsınız. Eşi değil, kız arkadaşlar.
Evet, kızıyım.
Çok hanım hanımcık, çok güzel eşi <laughs> diyorlar. Kızı kızı. Evladım yaşına geldi artık. <laughs> Hayırlı nasiplerin çıksın.
Talipleri bekliyoruz.
<laughs>
Şaka şaka.
Aynen gel. Şaka biliyorum. Ama evet taliplerin olacak.
Yani
Hayırlısı olsun inşallah.
Şu an değil.
Hı, aynen. Nasibinde varsa olur şu anda. <laughs> Şimdi karşıya geçelim, sonra görüşürüz. Şöyle kendine takı aldı. Annesine hediye aldı. Ödemesini yapıyoruz. Eyüp tarafındayız. Bakıyoruz şimdi de. Hadi gel. Küpe aldık. Gözlük aldık. Kıyafetiyle de çok güzel oldu. Güzel günlerde kullan hayatım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, gel. Şöyle bir kıyafet aldı hanımefendi. Mavi alıyordu. Değiştirdik. <laughs> Evet.
Mavi alsaydık işte olacaktık.
Şimdi teleferiğe bineceğiz. Orada resim çekineceğiz yukarıda. Şu ne gölü? Burada. Bak gemiler de var şansına. Ama var ya, Balat'ın sahili, denizi çok pis. Ördeğe bakın ne güzel yüzüyor.
Kedicik de burada su içiyor. Pişi pişi. Pis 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 pis. Susamış, tuzlu su içiyor garibim. Böyle iyi, buradan gidecek yer varmış. <laughs> Daha iki sefer değilmiş aslında.
Evet.
Bir durak mı?
Hiç binmemize gerek yok ya. Gidiliyormuş zaten.
Ha. Bura böyle. Ay.
Ama gerçekten çok güzel.
Ha. Aynen. Belki iki durak gideceğiz hayatım yine. Bakalım bir.
Gideriz.
<laughs> Aynen. Böyle canlar. Şöyle Perlotti teleferiğine bineceğiz. Oradan da bu hatunu çekeceğim, güzel hatunu. <laughs> Gidiyor. Arkadaşlar şöyle bindik. Şey resim çekeceğiz.
Fotoğraf seçiyordum.
<laughs> Evet, seç seç. Hareket ediyor. Şimdi fotoğraf bırak, çekime başla. Evet. Şeyma TikTok hesabını çekiyor. Böyle geldik canlar. Canlar şu şekil gidiyoruz. Evet sayın takipçiler. <laughs> Şimdi bunu bir yere gönderebilirsem göndereceğim Şeyma Galata Kulesi'ne. Arkadaşı buradaymış. Değil mi hanımcığım?
Evet.
<laughs> Babasından bir izin isteyişi var. Ben izin veriyorum diyor. Abla bile izin verdi, sen vermedin.
Yok. Vazgeçtim, gitmeyeceğim.
Niye?
İşte. Saat de saat zaten 8 olmuş.
Eğer şey olmadıysa eşime rica edek, eşim götürürsün Murat abi.
8'i geçiyor.
Arkadaşlar şahtım kaybolmayı. Başörtüm kaymış. Nasıl yaptıysam. Geliyor mu? Buranın dakikasını da uzatmışlar biliyor musunuz? 10 dakikaydı da 15 12'ye çıkartmışlar da. Geliyormuş hayatım. Şimdi şuraya geçiyoruz. Karaköy kahvesi.
Yok, biz de kafeteryaya gideceğiz.
Başka yerler de var. Bura her zaman geldiğimiz yer.
Hadi öpüyorum, bay bay.
Hadi gel. Arkadaşlar biz geldik. Müzik çalıyor, telif yemeyeceğim. Şöyle limonata sipariş verdik. Şimdi içelim iki kuzen.
İçimiz yandı biraz.
Evet. <laughs> Afiyet olsun. Evet canlar, şöyle bulaşıkları falan hallettim. Çay falan içtik. Onları kaldırdım. Mutfağımı temizledim. Şimdi yatakları yapacağım. Metehan Toprak uyudu. Eşimle Ali anneme gitti yatmaya. Çünkü yatak yok bizim. Ondan sonra Kaan da bugün gitmeyeceğim dedi. Bir şeye baktım da. Yani böyle <laughs> yoruldum arkadaşlar. Üstümü değiştireyim. Yatakları yapayım. Ondan sonra herkes yatsın. Yarın erken kalkarız. Belki otur şimdi sohbet ederiz. Bugünlük benden bu kadardı. Yine kısa video oldu, kusura bakmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.